Evet, otomatik sulama sistemini şuraya koyacağım. Şimdi şuradan tazyikli su geliyor. Şu vananın olduğu yerden bu tarafa doğru. Şimdi şurası hem bu şey, e, buradan çıkarttığım vana, hem şu aşağı doğru giden e, kangal boru bostanları suluyor. Şimdi buradan vana kutusunu, yani şöyle bir şey. Bunu bu şekilde buraya işte mümkün olduğu kadar gömeceğim. Ondan sonra şuradan şu hat var. Bu ağaçlara giden hat olacak. Bu normalde şuradan alıyor ama bu tazyikli suyu vereceğim şimdilik. Bir hat oraya vereceğim. Bir hat bunu bağlayacağım. E, vananın bir tanesine. Bir hat da buradan yine on altılıkla şuraya bir başka bir bostan yapmayı düşünüyoruz. Şöyle yapalım. Buraya vereceğim. Dolayısıyla şimdilik altı istasyonlu var ama üçünü kullanacağım. Ee, şimdi burayı kazıp e, şu şeyi mümkün olduğu kadar gömmeye çalışacağım. Daha sonra da şurada işte şeylerimiz var. Vanalarımız vesaire var. Şöyle manifoldumuz var. Bunların nasıl bağlandığını falan hepsini e, kendim de ilk defa yapıyorum. E, anlatmaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyiz? Şimdi bunu, o kutuyu şuraya gömmeyi düşünüyorum. Çünkü ileride sekiz tonluktan suyu verince, bütün sulamayı oraya bağlayınca kolaylık olsun diye. Şimdi şuradan vereceğim. Bak taşa geldik bak. Şimdi.
Onu yeni mi aldın?
Hı.
Sence kullanışlı mı?
Yani fena değil işte. Biraz daha fazla alıyor. Bu kürekler sapı çok uzun olduğu için. Şimdi düşündüm de zaten buradan hat geliyor böyle. Şuradan hemen dirseğe veririm. Kutunun içine veririm. Şurada zaten buradan çıkmış. Bunu da buradan çıkışa bağlarım. Diğerlerini zaten bunlara göre ayarlarım diye düşündüm. O yüzden buraya kazacaktım normalde şeyi. Ee, vana kutusunun çukurunu. Şimdi direkt bunun altında şuradan dirseği vereceğim şu aşağı doğru. Burayı birazcık daha eşeleyeceğiz tabi. Sonra bu tarafa getireceğim. Burada vana kutusu olacak. Buradan çıkartacağız.
Ama yağmur sanki biraz yumuşatmış.
Yağmur, evet, şimdi ıslak. Ankara'da yağmur yağdı ya. O yüzden çok şey olmadı. Kurumadı hiç. Maşallah diyelim de. Çukurun dibine biraz kum seriyorum ki drenaj olsun diye. Sonra da üstüne biraz daha çakıl dökeceğiz. Şimdi plan şu. Ee, şimdi şurası gelen hat. Buraya ana vanayı koyacağım. Burası bostana gidecek birinci gösterdiğim hat. Bu da şöyle gösterelim. İkinci hat. Şimdi burada şeyler var. Diğer çıkıntılar var. Oralara da denk geliyor bunlar ama buralara şimdilik kör tapa tapa tapalayacağım. Şununki gibi. Bu bir kör tapa. Ee, bakalım ne kadar becerebilecek miyiz. En sonunda da şu elektrik hatlarını çekeceğim. Ee, ve işi bitirmiş olacağım. Şimdi bunları çok güzel teflonlamak gerekiyor. Gergin bir şekilde. Bu nipelleri falan bağlantı yerlerine bir on beş yirmi tur falan attırdım. Şu kör tapaların hepsini şey yaptım. Ee, önce şunu bağlayalım. Hepsini teflonladım sıkı bir şekilde. Şimdi bunu normalde anahtarla sıkmak lazım da.
Kapının anahtarıyla mı?
Kapının anahtarı değil de boru anahtarıyla sıkmak lazım herhalde.
Bura anahtarın var mı?
Var ama şu an yanımda değil.
Gerekmiyor.
Yok, sıkıştıracağım sonra da. Şimdi şöyle bir güzelce bir şeyimiz belli olsun. Bunları da, bu vanaları da şu bobininden değil de gövdesinden tutup sıkmak gerekiyor.
Şimdi bu böyle şu kutunun içinde şöyle duracaklardı. Hatırlarsak. Bu taraf tamam oldu. Şu kör tapaları tamam. Şimdi şurada bir manifoldum var. Bu manifold teflonlamayı da şöyle yapıyorum ben. Şöyle bir tur attırdıktan sonra zaten o şeyi kapıyor. Ondan sonra sıkı bir şekilde çevire çevire on tur falan ya da işte biraz göz kararı yapıyorum da. Yani sızdırmazlık çok önemli. Aha bitti. Şimdi bir tanesi bittiğine göre bir saniye.
Bayağı bir kutu aldım.
Ya üç tane aldım. Herhalde yetecek mi bilmiyorum. Yetecek gibi duruyor ama şuna birkaç tur daha atmak istiyorum.
Kapatayım. Onu bağlamak bence çok eğlenceli. Çift taraflı mı peki?
Hı? Bunun tarafı yok.
Yani çift taraflı. Diyebilir miyiz? Çift taraflı.
Yani evet, çift taraflı diyebiliriz ama iki tarafı da aynı ki bunun zaten.
Lastik gibi bir şey.
He. Buna teflon deniyor işte, böyle bir ince bir bez gibi bir şey yani aslına bakarsan.
Lastik gibi.
Herhalde yeter diye düşünüyoruz artık. Kopartalım. Şimdi şunu buraya bağlayacağız ama bunu buraya bağlarken tabi kafasının bu tarafa bakması lazım.
Niye ki?
Niye ki? Çünkü şeyimiz orada.
Ha.
Sulama hattımız orada.
İyi de şimdi mesela sen çok sıkıştıracaksın, aşağı doğru baktı, ne yapacaksın?
İşte o zaman vallahi işte şöyle bir ara bir yerde bırakacağız yani. Şöyle ki. Heh, iyi denk geldi aslına bakarsan. Yani tabi buralardan şimdi her zaman bir risk var. Sızdırma riski. İlk suyu vermeden bunu anlamamın imkanı yok. Şimdi buraya bir tane şunu, buraya bir tane şunu. Şimdi bunun şunda conta var gördüğüm kadarıyla. Bunun teflona ihtiyacı olacağını zannetmiyorum.
Conta ne ki?
Conta işte şu lastik. Şurada bir tane lastik var şu.
Hı.
Sızdırmazlık için. Ama gene de Ne yaptın kızım ya?
E, kayıyor bu telefon. Kabı mabı yok. Allah. Bu kısımları kes bu arada.
Neyse işte. Şimdi gene de ben bunu da sararım yani teflon. Sıkıntı yok.
Kapatayım mı? Çünkü çekici açım açım sıfıra indi yani neredeyse.
O kadar yaklaşma.
O kadar yaklaşmazsam gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor ya?
Evet gözükmüyor. Full olarak elini çekiyorum neredeyse.
E çekme, biraz uzaktan çekeceğim. Şuradan biraz uzaktan çek.
E işte uzaktan çekince de gene elin gözüküyor.
Allah Allah. Şöyle.
Hatta uzaktan çekince daha da kötü.
Bunları tabii hep bildiğim işler değil benim. Biraz internetten, biraz internetten. Daha bunun elektrik bağlantıları var. Bunların manifold. Şunlar manifold. Evet, bismillah. Şimdi şurada şey var. Akım yönünü gösteriyor. Su buradan giriyor. Buradan çıkıyor. Su buradan girecek. Yani şöyle yapacağız. Bunu da <laughs> biraz uzağa git kızım, şöyle yukarıdan çek Allah aşkına. Ha. Bunu da yukarıya şöyle bakıtmam lazım. O şekilde bitirmemiz lazım işi.
E sonra ses gelmiyor diye şey yapıyorsun.
Bak. Ya kızım o kadar dibine girmeme gerek yok ya.
Allah. Vallahi bir daha çekmeyeceğim ya.
Vallahi bir tur daha atacağım herhalde. Şu eldivenimi giyeyim. Eldiven olmadığı zaman zor sıkamıyorum fazla. Bismillah. Evet. Heh, işte şimdi oldu. Şimdi sonuncu vanamızda. Şimdi bunu işte bak, rekorlu, rekorlu olmasının avantajı böyle kafayı oynatabiliyorsun istediğin kadar sıktıktan sonra.
Ama
Ama bu böyle sabit. O yüzden bu çok pahalı ee, bir alet. Bu biraz daha tabii ucuz. Ama ne yapıyoruz? İşte böyle biraz zorlana zorlana da olsa. Şimdi sırada ne var?
ah, şu.
Şimdi sırada şu erkekten dişiye şunlara teflon saracağız.
Bu kısımları kesebilir miyim?
Neden?
E çünkü yani sarıyorsun da sarıyorsun.
He.
E yani bunda hiçbir şey yok.
Kesebiliriz.
Kesin.
Evet, şimdi teflonlamamızı da yaptık. Yalnız şurada tabii bir hesap hatası yapmışız. Şunu boşuna kırmışım buraya ama burayı bir şekilde kapatacağız. Bakalım toprakta da, yani asıl yerinde de e, tatbikatı güzel yapabilecek miyim? Evet, şimdi şöyle kutuyu yerleştirdim. Şuradan su gelecek.
Şu bostanın hattı, şu ana vanam olacak. Şu ana vana. Şunlar da diğer iki hattım olacak. Buraları gene birazcık eşeledim. Yani vana kutusunun e, çukurunu hazırlarken e, çıkacak olan dirsekleri de dikkate almak gerekiyor. Şurada da birazcık mecburen yer açtım. E, orada da birazcık açtım. Şimdi bakalım şuraya, şu iki hatta, şu ikisine birer tane daha dirsek takacağım. Şimdi burada, şurada da aynı operasyonu yapmıştım. Daha önceden de tesisat çekerken göstermiştim ama şimdi sadece bir tane şey için e, vananın dışarıya attığımız. Şimdi şunu şöyle düzeltiyorum önce. Yani şuradan yaptığım operasyon bir tane. Bir tane de şimdi şu vana için yapacağım aynısını. Şuradan çıkartacağım şöyle. Onu nasıl yaptığımı göstereyim. Diğer zaten şu e, ana vana. Şurası ana vana. O ana vanadan su gelecek. E, pardon ana vana. Tabii o manuel ana vana. Şunu otomatik ana vana yapacağım. Buraya da aynı bu operasyonu yapacağım. Aslında. Bunu biraz düzeltiyorum. Bıçağımla. Yani her tarafı aynı hizaya gelsin diye. Sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Ondan sonra da şimdi bu biraz kafayı çıkartırsa şimdi bunu Bunu da şuradaki hatta şuradan bir tane daha dirsek yapıp şuradaki hatta bağlayacağız. Şu arayı şöyle açacağım. Bir dirsek daha olmasın diye. Yani direkt şuradan çıkıp oraya bağlamayı düşünüyorum.